Bir e, yaşlı bir zat bir hayır yapıyor. Bir iş yerini e, Kur'an kursuna bağışlıyor. Evine vardım, tapusunu alacağız. Ama gelin hanım da böyle çay getirip götürüyor. Ya acaba bu gelin hanım şöyle mi diyorlar, bu müftü nereden çıktı başımıza ya? Yani bu olmasaydı bu iş yeri de bize kalacaktı. Acaba bu gelin hanım, hanım böyle mi diyor? Ben gönlümden böyle geçiyor da rahat etmek istiyorum. Hacı amca, yaptığın bu hayra oğulların razı mı? Razı. Torunların razı mı? Razı. Gelin hanım razı mı? Razı. Benim bu sorularımdan sıkıntılandı. Müftü efendi ne çok sual soruyorsun dedi ya. Biliyor musun, İstanbul'da bir akrabamız olsa dedi. Kayseri'den İstanbul'daki akrabamızı ziyaret gidi- ziyarete gidiyor olsak eli boş gitmeyiz değil mi? Münasip bir hediye ile gideriz. Müftü efendi, Allah bana çok şey verdi.
Subhanallah.
Ben onu evlatlarıma verdim. Bunu da elimde Allah'a hediye götürmek istiyorum. Şu düşünceye bakın ya. Şu duyguya bakın ya. on beş gün sonra da adam Hakk'ın rahmetine kavuştu.